Kavaklı mahallemizde yaptığımız özel parklarımızdan bir tanesi. Bu parkı tasarlarken arkadaşlarımız anaokulu öğretmenleriyle birlikte konuştular. Çocukların gelişimine katkı sağlayacağımız şekilde tasarlanan bir alan, motor becerilerini geliştiren bir alan. Her platformda, her terasta bir etkinlik alanı var. Bir taraftan da komşularımızın da gelip burada çay kahve içebilecekleri bank alanlarımız var. Dinlenebilecekleri, nefes alabilecekleri alanlar oluşturduk. Hemen alt kısmında kapalı spor salonuna da başlıyoruz. Çocuklarımız burada özgürce vakit geçirecekler. Hayırlı uğurlu olsun.